Ben bir şey anlatıyorum, tamam mı? Anlattığım şey gerçekten çok kıymetli bir mesele aslında. Onu da ilgilendiriyor. Yorum şu. Saçını ektir kel. Güldük tabii ki de. Yani ben bunu...
Yani bu kadar da olmamalı. İnsan bu kadar da kendine bu saygısızlığı yapmamalı. Bence saygısızlık yapıyorlar. Çok büyük saygısızlık yapıyorlar kendi bedenlerine.
Kesinlikle.
Sen gene çocuksu ruhunla yaşa ama altmış yaşında gibi görün.
Evet.
Şey olarak demiyorum. O kırışıklıklarını sev, o kırışıklıklar olacak. Bunlar güzel. Bir de ama severim tabii.
Şimdi dostlar bugün çok güzel bir konumuz var. Özel bir konu. Ee, sevme kelimesi tabii ki kendimizi sevmekle. Kendimizi ne kadar seviyoruz, seviyor muyuz gibi.
Evet.
Bunun bir dozajı var mı gibi. Konuya bir başlangıç yapalım abi.
Evet.
Serkan kendini sever mi?
Serkan kendini sever gerçekten.
Evet.
Ee, ve sevmek de zorunda hisseder kendini. Kendimi seviyorum çünkü Allah bana bu bedeni verdi, bu mizacı verdi ve beni bu dünyaya, bu çağda, bu zamanda gönderdi. Tabii kendimi sevme sürecim zamanla, aşamayla başladı. İlk zamanlarda tabii ki sen de bilirsin, şimdi bizim işte geçmiş dönemlerde, ergenlik dönemlerinde insanlar kendini pek beğenmezler.
Evet.
İşte bu süreçlerden hepimiz geçtik. Yok aram benim şöyle, buram böyle, işte yok burnum büyük, yok kaşın kalın, yok işte saçın şöyle bilmem ne böyle falan filan derken kendini sevme süreci, sevmeme sürecin başlar orada. Bu sefer o şey süreçte hani bir şey, hatta belki o zamanlar bir şey yapabiliyor olsan belki kendin yapacaksın. Şimdi mesela e, şu an toplumda görüyoruz ya işte gençlik, ya burnunu yaptırmayan çok az kişi görüyorum ben.
Evet.
Özellikle özellikle genç kızlarda, tamam erkeklerde de var.
Epilasyon. Aynen.
Bu aralar daha da fazla oldu ama hani normal sıradan bir işlemmiş gibi burun estetiği çok fazla görünmeye başladı. Bu tabii ki bu süreçlerden ben de geçtim ama öğrenme safhasında olan bir insan olarak ben de kendimi sevmeyi zamanla öğrendim. Evet, kendimi seviyorum. İşte saçlarımı seviyorum, beyaz sakallarımı seviyorum, beyaz saçlarımı seviyorum, kırışıklıklarımı seviyorum. Bunları zamanla öğrendim. Ve bunları sevdiğim için zaten hayattan ve yaşamdan zevk alıyorum. Kendimi seviyorum ama hepsi dediğim gibi bir dozajın şeyinde ama kendimi eleştiriyorum da. Kendimi sevmediğim yanlarım da çok var ve bunları hep bir dengede tutmaya çalışıyorum. Yani kendimi çok seversem zaten bu artık narsistlik boyutuna gider. İşin daha tehlikeli boyutu. Kendimi hiç sevmezsem de çok kötü bir durum. Bu sefer hem kendime olan saygımı hem de insanların bana olan saygısını kaybederim. İnsan kendini sevmeli, kendine değer vermeli belli bir dozajda. Çünkü biz ne kadar kendimizi sever ve ne kadar kendimize değer verirsek, saygı duyarsak çevreden ve toplumdan da o kadar saygı görürüz. Çünkü kendinizi değersizleştirdiğinizde, kendinizi önemsiz hale getirdiğinizde, kendinizi sevmediğinizde Öyle bir şey ki işte karşı taraf sizi değersizleştiriyor ve buna devam ediyor. Daha da aşağı doğru sizi itmeye başlıyor. O yüzden insan e, gerçekten kendinden emin, o dik duruşu göstermeli. Asla kibirli değil ama kendinden emin ve güçlü durmalı insan. İnsana yakışan bu diye düşünüyorum. Kendini sevmeli belli bir ölçüde, kendini eleştirmeli gene belli bir ölçüde. Asla o dengeyi bozmadan hayatına devam etmeli.
Evet abi. Şimdi genelde seninle e, ortak fikirlerimizden bir tanesi doğallık meselesi.
Evet.
İşte doğal olmak gerekiyor falan. Kendimle ilgili bir şey söyleyeceğim. Ee, uzun yıllardan beri saçlarımı kaybetmiş birisiyim.
Evet.
Kel bir adamım ve bununla çok tatlıyım abi. Ben bana bazen, hatta geçen bir videoda birisi, teşekkür ederim.
Sana yakışıyor. Ben seni saçlı düşünemiyorum.
Çok teşekkür ederim, sağ ol. Şöyle bir şey yazmış. Ee, tabii videolar çekiyoruz kanallarımızda. Birisi bana gömmüş. Sağlam gömmüş ama. Ben bir şey anlatıyorum, tamam mı? Anlattığım şey gerçekten çok kıymetli bir mesele aslında. Onu da ilgilendiriyor. Yorum şu. Saçını ektir kel. Güldük tabii ki de. Yani ben bunlara takılmıyorum. Ee, hoşuma da gidiyor. Yani ben hep on yedi yaşındaki bir Cemil olmak istemem ki. Yani seviyorum. Hatta Allah'ın lütfu olarak görürüm ben. Ben kelliği çok seviyorum. Kimi saçını çok sever.
Eyvallah.
Aman dökülmesin. Tabii ki çok güzel bir şey. Kendisine saygı duyuyor ve kendisini seviyor. Ben de böyle mutluyum. Hiç problem yok. Ama başkası benim adıma endişeleniyor. Ya saçlarını kaybetti ya abi, sıkıntı yok. <laughs> Ben böyle gayet iyiyim yani. Ya da işte sakallarını işte kır düştü, beyazladı falan. Hayır, ben elli yaşındayım. Bunun olması gerekiyor zaten yani.
Aynen, bravo.
Çok özür dilerim. Şöyle bir şey var işte. Bunu sık sık söylüyorum ama e, seksen yaşında bir kişinin yirmi yaşında gibi görünmeye çalışması tuhaf geliyor.
Büyük tuhaflık hem de.
Çok saçma.
Yani olman gereken yaşta o yaşı sev, o bulunduğun zamanı sev ve ona göre yaşa. Bunun tadını çıkar.
Evet.
E, Genç görünmek zorunda değilsin. Çünkü şimdi onun şeyi de şu aslında, tamam ruhumuz genç, ruh hiçbir zaman yaşlanmıyor. Ruh genç, eyvallah.
Evet. Doğru.
Ama senin şu anda bulunduğun o ortamdaki biyolojik, yani bu fizyolojik durumun, bedenin bir değişim aşamasında. Biz en çocuk, işte çocukluktan bu zamana kadar olan süreçte baktığında bak şöyle bir şey düşünebilirsin. Ya bu ya çok farklı bir insanmış.
Doğru.
Hani her seneye belki baktığında ne kadar değiştiğini görebiliyorsun. Biz de mesela çok da uzağa gitmeyelim. Bizim ilk video yaptığımızda Ekim ayında başlamıştık.
Doğru, doğru.
İlk videoyu açtığında bak istersen ne kadar değiştiğimizi hatta o süreçte bile görebilirsin.
Evet.
Aa, ne kadar fark etmiş falan gibi. <clears throat> Bir senelik bile bir zamandan bahsetmiyorum. Ki bunu yıllara, yıllara zamana vurduğunda insanın ne kadar değişime açık ve sürekli değişmekte olduğu olan bir varlık olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Bununla mutlu olmak lazım, bunu sevmek lazım. İşte altmış yaşında bir adamın işte sakallarını siyah boyatması kadar abes bir şey yok. Sen gene çocuksu ruhunla yaşa ama altmış yaşında gibi görün.
Evet.
Şey olarak demiyorum. O kırışıklıklarını sev, o kırışıklıklar olacak. Bunlar güzel.
Bir de öyle bir şey ki gülümsemek kadar güzel bir makyaj yok bence.
Kesinlikle.
O içtenlik, o kalpten gelen gülümseme olduğu müddetçe, insana ol, ins- insanda olduğu müddetçe zaten yaşlanmak denen şey olgusu ortadan kalkıyor.
İnsana çok yakışıyor.
Çünkü gülümseyen, mütebessim bir yüz her zaman güzel görünür. Her zaman tatlı ve hoş görünür. Kimse orada onun yaşıyla falan ilgilenmez. İşte bu da belki biraz komplekslerle alakalı. Kendini beğendirme, işte güzel görünmeliyim, insanlar beni beğenmeli. O işte aşağılık kompleksi sanırım burada devreye girmeye başlıyor. Ama sen kendini seversen, kendinle barışıksan zaten bunları hiç düşünmezsin bile. Kimin ne düşündüğünün bir önemi yok. Burada senin fikirlerin, senin karakterin önemli.
İki tane örnek vermek isterim Serkan. Bir tanesi e, Muş'a gittiğimde şöyle bir şeyle karşılaştım. Bir restor- restorandayım ve Muş köftesi muhabbet bu. İşte Muş köftesini e, oradaki arkadaşımla söyleşiyoruz. Genç bir kardeşim bana bakıyor karşıdan. Fakat o kadar çok baktı ki bir yerde rahatsız oldum ben. Bir şey mi var acaba, bir kusurum mu var gibi. Ya dedim hayırdır, bir şey mi var diye. Abi dedi senin gibi konuşmayı çok istiyorum. Bunu bir kere daha belki söylemiş olabilirim, bilmiyorum. Çocuk kekeme. Ciddi kekeme ama. Ve özgüvenini kaybetmiş. Ee, alay ediyorlar benimle abi dedi. Yani arkadaşlarım beni dışlıyor. Ee, hiçbir ortama giremiyorum vesaire. Sonra dedim ya hadi gel biz sohbet edelim. Biz çıktık kaleye, sohbet, muhabbet falan, bir saat falan. Çocuk o kadar sakinleşti ki böyle. Dedim ki bak bunu yapman gereken, bunun bir matematiği var. Bir eğitim alman gerekiyor, çözebilirsin. Ayrıca dedim senin bu tavrın da çok güzel. Yani hepimiz aynı konuşsak çok sıkıcı olurdu. Ben kendime ne kadar tahammül edebilirim? Benden bir tane daha olsa canım sıkılır benim. Ama Serkan var, Serkan'ın tavrı var. Ee, onunla vakit geçiriyorum. Onun tarzını, tavrını öğreniyorum vesaire. Ee, bir diğeri de şu, yine yakın zamanda bir genç bir kardeşimle tanışmıştım yine. Çocuğun gözleri şehla, hafif bir göz kayması falan ama çok tatlı. O kadar güzel yakışıyor ki ona. O da yere bakıyor sürekli. O şey e, davranışsal bir tike dönüşmüş aslında. Dedim gözlerini niye kaçırıyorsun? Böyle çok güzelsin aslında. Hiç dert yok. Hiç şey yapma. Sıkıntı duyma bundan. Çok tatlısın böyle, hiç gerek yok diye. Bak bunu söylemek bile onu motive etti aslında. Gerçekten de öyle. Yani bir insanın herhangi bir şey çok farklı olabilir. Kendini sev, hiç gerek yok.
Tabii sen şey buna biraz da sen güzel baktığın için tabii şey görüyorsun.
Ama öyle de bakmak gerekiyor.
Tabii tabii tabii.
Yani e, geçen yıl yine böyle bir kardeşimle tanışmıştım.
Kesinlikle. Devam et. Bozma.
Çocuğun gözlerinin bir tanesi kahverengi, bal köpüğü renginde, bir tanesi kömür siyahı.
Vay.
Vay var ya, gerçekten fotoğrafı bile bende var. Sana göstereceğim onu.
İlginç.
Beraber fotoğraf çekilmiştik. Dedim ki harika bir şeysin sen ya. Allah yaratmış. Çocuğun rahatsızlığı varmış meğer. Böyle bir şey ama çok şık duruyordu. Çok havalı duruyordu <laughs> gerçekten böyle.
Ya farklılıkları sevmek lazım dediğin gibi.
İnsanın, evet. Çok güzel ya. Gerçekten öyle.
Şeyi sevmek lazım ama tabii burada kişi kendine olan işte o eksik eksiklik gibi görüyor bazı şeyleri ve bunu evet şey oluyor.
Özgüvenini kaybedebiliyor.
Toplum tarafından dışlanıldığını hissediyor. Ee, hep şey derim işte o yüzden hani kendine bize verilenleri bize verilenle kanaat edip bize verileni sevmek ve onunla yaşama devam etmek lazım. İşte bana verilen bu ve ben bununla yaşama devam etmek zorundayım.
Evet.
Ee, Bir şeyleri değiştirmek istiyorsan eğer bunu fiziksel olarak değil de ruhsal ve karakteristik karakteristik özelliklerini değiştirmeye başlayarak belki başlarsın buna. Atıyorum daha çok okuyarak, daha çok öğrenerek. Bazı sevmediğin huylarını işte öz eleştiri yaparak atıyorum ya çok çok kabayım işte ya da çok sinirliyim, çok gerginim. Bunu nasıl dengelerim, bunu nasıl dengeye getiririmin çarelerini bularak belki daha iyi bir insan olma yolunda ilerleriz. Çünkü genelde biz bu güzellik şey anlamını hep fiziksel olarak yorumluyoruz. Ki günümüzde de hep çağımızda hep bu işleniyor.
Hı hı.
Estetiklerin zaten sebebi bu ya, biliyoruz.
Hı hı.
Yani şimdi çevremize baktığımızda beni en çok rahatsız eden durumda zaten bu. Ee, tek tip bir kadın modeli görmek beni çok rahatsız ediyor. Çünkü hepsi aynı şekilde elmacık kemikleri ve burunlarını yaptırıyorlar. Gözlerinin işte gözleriyle alakalı estetik çalışmaları yaptırıyorlar, işlemleri yaptırıyorlar ve hepsi birbirine benziyorlar.
Evet.
Birbirinin aynı insanlar, gergin, <laughs> yüzleri gergin.
Evet.
<laughs> Gergin insanlar görmek o kadar çok şey ki robot, yani robot musunuz ya, siz insansınız. Sizin kendinize has duygularınız, o kırışıklıklarınız olmalı, o mimikleriniz var. O mimikleri görmeliyiz biz. Öyle sadece dudağının bile zor hareket ettiğini ettirebilen insanlar görmek insanın çok canını sıkıyor. Yani bu kadar da olmamalı. İnsan bu kadar da kendine bu saygısızlığı yapmamalı. Bence saygısızlık yapıyorlar. Çok büyük saygısızlık yapıyorlar kendi bedenlerine.
Kesinlikle. Bir de hocam ne var? Narsistlik meselesi. İşin köpür, köpürtmek böyle.
Evet. Aynen.
Dehşet. Sıkıcı.
İşte o dediğin narsistlik de işin tam zirvesi, uç kısmı. Kendini çok fazla sevmek ve beğenmek. Bu da olmaması gereken bir davranış.
O kendini çok seviyor ama hiç kimse onu sevmiyor durumuna düşüyor.
Tabii öyle oluyor.
Çok sıkıcı bir şey.
Çünkü o bir yerde artık kibirle birleşiyor. Kibirle birlikte harmanlanıp bambaşka bir hale geliyor.
Büyük bir eziklik aslında ya.
Evet, tabii.
Gerçekten. Özellikle iş hayatımızda çok fazla denk geldiğimiz işte üst alt meselesinde böyle. Orada mobbingi koyuyor sana her türlü böyle.
Tabii. Yani bugün mesela kendini tanrı eden insanlara baktığında, tanrı ilan eden insanlara baktığında hep kendini çok seven, çok beğenen ve kendini diğer insanlardan çok üstün gören insanlar bunlar.
Hı hı.
İşte o narsistlik bir şeyden, seviyeden sonra artık kibirle harmanlaşıp artık en üst noktaya gidiyor. Oraya çıktığında da zaten aslında narsistlik o yaşadığın uçlardan aşağı düşmek oluyor. Artık aşağı düştün, bittin. Sen narsistin, narsistliğin elinde nasıl derler bir oyuncaksın.
Evet.
Artık bittin. O yüzden uçlarda yaşamamak lazım. Biz hep onu diyoruz. Mütevazilikte de çok uçlarda yaşamamak. İşte kendini beğenmekte de çok uçlarda yaşamamak. Çünkü bizim toplumumuzda mütevazi olan, saygılı olan, kibar olan insanlar böyle hep aptal, geri zekalı, işte salak e, gibi göz e, gibi gözlemleniyor ve bu toplumumuzda ço- insanların çocuklarına böyle pek istemedikleri bir şey.
Maalesef.
Aman olma işte sert ol, müdahale et, e, kaba saba ol, hakkını yedirme. Ama hakkını yedirmemek sadece kaba olarak yapılacak bir şey değil ki bu.
Kibar olarak, nazik, nazik olarak ve insanlara saygı duyarak da bunu yapabilirsin. Bu işi yönlendirebilirsin. Bunu bilmediğimiz için biraz farklı yetişiyoruz. O yüzden diyorum işte mütevazilikte de işte o kendini beğenme konusunda da o dengeyi kurduğumuzda daha tatlı bir hayat oluyor.
Dostlar bu arada eğer Serkan'la söyleşiyorsanız bir şeye alışmanız gerekiyor. Vakit geçiriyorsanız. Şimdi bunu her hafta yaşadığım bir şey. Bazen söylüyorum. Bir parfüm kullanıyor <laughs> Serkan. Afrodizyak, yani gerçekten doğru parfüm kullanmak. Herkes parfüm kullanmayabilir.
Eyvallah.
Ben kullanmayanlardanım mesela. Ama şöyle bir şey oluyor. Özellikle yazın işte. E, yolda yürüyoruz. Baharatlı bir koku. Beynime matkap gibi geliyor. Odak noktam gidiyor. Gerçekten çok kötü. Yani sırf kokacağım diyor kokuyu sürüyor.
Evet.
Çok çirkin, çok sıkıcı. Fakat işte o kendine bakmakla ilgili güzel bir şey de oldu. Hatta işte buraya ilk geldiğimizde de sana şey demiştim. Serkan yine sıkmışsın süper ya falan diye.
Eyvallah.
İsmini vermeyeceğim parfümün ama <laughs> merak edin siz de. Abi çok güzel ya. İşte bu yine kendine öz saygı, bakımlı olmak.
Teşekkür ederim. Evet. Kendini sevmekle alakalı, evet.
Evet.
Kendini sevmek ve saygı duymak. Kendine saygı duyduğun için aslında zaten diğer insanlara da saygı duyuyorsun. Güzel ve temiz kokmak istiyorsun. Kimseyi rahatsız etmeden hoş bir şekilde insanlarla işte sonuçta sosyal varlıklarız. İnsanlara temas ediyoruz. İnsanlarla konuşuyoruz. Kötü kokmak yerine güzel kokmayı tercih ediyoruz.
Geçen haftalarda işte video çekerken birisi şey yaptı. İşte parfümünden ba- ba- bana şey diyor.
Evet.
Şimdi ikimiz beraberiz ya. Parfümü benim zannediyor. Çok da güzel parfümüm varmış falan diye sayende övgü de aldım orada. Yani gerçekten. Tesadüfen bir, birisi geçiyordu böyle.
Evet.
Böyle güzel bir jest oldu.
Öyle bir kamera arkası olayı yaşamıştık, doğru.
<laughs> Çok tatlıydı.
<coughs> Pardon.
Harika bir şey abi ya. Gerçekten.
Teşekkür ederim.
Ya işte erkeği, kadını, çocuğu, yaşlısı, genci vesaire insan her anlamda hem ruhsal hem fiziksel olarak kendini e, kendini sevmesi gerekiyor.
Bravo.
Kendine değer biçmesi gerekiyor. Biz özel yaratıklarız, yani özel varlıklarız. Bu aklı niye kullanıyoruz?
Aynen öyle.
Bize akıl niye verildi? Her anlamda.
Öyle çünkü bu hayata bir kere geldik lafı hep klişedir ya. Evet doğru, bu hayata bir kere geldik ama bundan sonraki hayatımız var. Eğer inanıyorsanız. İnananlar için söylüyorum. İnanmayanlar onlar, onlar için sorun yok.
Evet.
Bundan sonraki hayatımızı işte daha güzel yerde olmak adına şimdi biz birçok şey yapıyoruz ya işte tamam diyoruz ki işte iyilik yapalım edelim falan filan ama bunu bir karşılık bekleyerek de yapıyorsan zaten sıkıntı var.
Tabii ki. Hı hı.
Ama biz bunu insan olduğumuz için, bizim varlığımızın gerekliliğinde bu olduğu için yapmak.
Evet.
Bizim derdimiz bu. İnsan olan insan gibi muamele eder.
Hı hı.
İnsanlara iyilik yapar, çevresine zarar vermez. İşte Peygamberimizin hatta lafı vardır ya, mümin kendinden emin olunan insandır. Hani kimse o insana der ki işte bu insandan kimseye zarar gelmez. Bunu dedirtebiliyorsan sen çok güzel bir varlıksın.
Hı hı.
Hani o estetikleri, o burunları yaptırmaya, oraları buraları işte kaldırmaya falan gerek yok. Sen zaten güzel bir varlıksın.
Hı hı.
İşte gülümseyerek de bunu devam ettirebiliyorsun.
Biz işte güzellik kavramını burada biraz daha sanırım farklı şeylere vurmaya başladık. Daha olayı fizikselleştirdik. Daha bir görüntüye vurduk bunu. Her zaman da diyorum bize verilene, bize sunulana razı olmalı ve onunla yetinerek güzel yaşamaya devam etmeliyiz. Hep derim güzel yaşamalıyız ve güzel yaşlanmalıyız. Neden, nasıl olmalı bu peki? İşte kendimize bakarak, kendimizi severek, spor yaparak, özellikle spor yaparak kaliteli bir hayat sürdürmeliyiz.
Kesinlikle.
Egzersiz olur, ne bileyim günde belki yarım saat egzersiz yaparak da bunu organize edebilirsiniz. Küçük egzersizler, bildiğiniz egzersizler olabilir bunlar. Yürüyüşler olabilir. Çünkü çağımızın en büyük şeylerinden biri de obezite. Obezite işte o da çok sıkıntılı bir durum. Belki o da ileriki şeylerde konuşulur. Kendimize bakarak bu süreci atlatırız. İşte ki egzersiz yaparak, spor yaparak da vücudunuzun belli bir oranda olması da zaten size keyif verecektir.
Hı hı.
Kendinizi iyi hissedeceksiniz. Zihinsel olarak iyi hissedeceksiniz. Daha çok okuyarak, daha çok araştırarak, okumakla birlikte gezerek de kendimizi geliştirmek, hayatı güzelleştirmek lazım.
Doğru.
Evet, ben her zaman diyorum ya işte tamam hayatı bir kere geldik ama hayatı bir kere geldik derken altını bunlarla dolduruyorum. Hayatı bir kere geldik ve ne yapmalıyız? Çok okumalıyız, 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 gezmeliyiz, görmeliyiz, hayatı yaşamalıyız. Nasıl yaşamalıyız? Boş bir şekilde, sadece eğlence amaçlı değil. Gerçekten içini doldurarak, güzel değerlerle, insanlara faydalı ve kendine faydalı şeylerle. O zaman işte hayat anlamlı oluyor. İşte o zaman o evet bir tane hayatımız var dediğimiz hayat gerçekten bir mana kazanıyor. Her zaman bunun peşindeyim, bunun derdindeyim. Ben de biz de sonuçta burada otorite kişiler değiliz. Biz bu otorite falan değiliz.
Doğru.
Biz burada sadece fikirlerimizi söyleyen ve bu öğrenme sürecini birlikte yaşayan insanlarız. Bizler öğrenmeye geldik. Her geçen yıl, her işte her geçen dakika, her geçen saat öğrenmeye devam eden varlıklarız.
Doğru.
Öğrenmeye de açız, seviyoruz da. Bu hiçbir zaman bir eksiklik değildir. Her gün yeni bir şey öğrenmek kadar güzel bir şey yok. Her gün üstüne koya koya gitmek lazım. Yani Peygamberimizin de buyurduğu gibi bir günü bir gününe eşit olan bizden değildir diyor. E ne yapmak lazım? Bu söz o kadar geniş, o kadar büyük bir söz ki bunun altını doldurmak lazım. İşte her gün atıyorum işte yirmi dakika kitap okuyorsun. İşte atıyorum on sayfa okudun. Ertesi gün on bir sayfa oku, on iki sayfa oku. Biraz daha artır. Kendini daha fazla geliştirebileceğin alanlar oluştur. Yeni hobiler edin gibi. Yani aslına baktığında burada Peygamberimiz hani müminin özelliklerini vurguladığında mümin sürekli kendini yenileyen, daha çok öğrenen, daha çok şey bilen ve güçlü insanlar olarak aslında nitelendiriyor.
Hı hı.
Bundan daha güzel bir şey olabilir mi ya? E senin Yani aptal, gerizekalı, cahil bir insan olmanı istemiyor.
Evet.
Oku, kendini geliştir. Kendini her alanda geliştir. Yani bu okumakta başlıyor ve bu serüven belki bir enstrüman öğrenmek olabilir. Ee, tabii o zamanlarda ok at, atıcılık vardı, işte binicilik vardı. Gene olur, gene binicilik yaparsın. Şu an günümüzün binicilik şeyi araçlar var falan. Ama tabii at, ata binebildiğin alanlar da var. Kendini ne kadar çok şey öğrenerek geliştirirsen o kadar çok şey katarsın. Ve hayat daha da gerçekten anlamlı hale geliyor. Daha güzel oluyor. Yani güzellikleri biraz da buralarda aramak lazım. Hayata biraz böyle bakmak lazım.
Hocam şöyle, e, son kısımda şöyle bir şey söylemek isterim. Senin de fikrini tabii ki de merak ediyorum. Şimdi az önce mesela estetikten bahsettik ya.
Estağfurullah.
İşte özellikle yaş almış insanlar biraz böyle korkuları da oluyor.
Evet.
İşte daha genç görüneyim vesaire falan diye. Ruh değişmiyor tabii ki. Şimdi genç kardeşlerimize bu bir eleştiri, ya şey değil. Ee, nasıl söyleyeyim, bir tavır değil. Tamamen yüzeysel bir konuşma aslında. Genç kardeşlerimiz, işte lise, üniversitedeki genç kardeşlerimiz ne yapıyor? Çok fazla kendine müdahale ediyor. Aşırı.
Evet.
Kaşlarına, gözlerine, saçının rengine. Yahu zaten çok güzelsin, gençsin, taptaze, mu- muhteşem bir fiziğin var.
Evet.
Allah vermiş yani. Çok fazla oynama. Yani yirmi yaşındayken otuz beş yaşında görünmek için çaba sarf etme. otuz beşine geldiğin zaman bu sefer yirmi yaşında olmak için çaba sarf ediyorsun.
Evet.
Tutarsız bir şey de oluyor orada. O yüzden doğalına bırak. Zaten çok tatlısın böyle, çok güzelsin.
Evet. O doğallığı zaten işte o şeyde de doğallığı sevmemeye dair sanki bir şey var gibi. Doğallığı seven insanların sayısı azaldı. Sıkıntı orada. Herkes bir dediğin gibi bir işlem yapıyor vücuduna ya da yüzüne, işte burnuna, orasına, burasına falan.
Evet.
Maalesef kötü bir durum. Yani doğallıktan, sadelikten yana olmak varken biz işin biraz daha şatafatlı tarafını seviyoruz.
Evet.
İlgi çekmeyi seven insanlar oluyor işte. Ya tamam, şimdi gençlik dönemleri insanların kanı daha deli akıyor falan diyoruz ya, biz de o dönemlerden geçtik ama e, bunu biraz daha farklı yerlere kanalize etmek lazım.
Hı hı hı.
E, arkadaşlar, çocuklar, kendinizi geliştirin. Yani hayat sadece işte güzellik algısı üzerine kurulmuş bir düzen değil. E, tabii ki bu hayatın içinde olan bir şey. Ama size verilen zaten güzel, Allah'ın sizin için tasarladığı vücut ve yüz, o simetriyi bozmaya gerek yok. O zaten güzel bir şekilde yaratmış. Onu daha e, düzgün bir şekilde ilerletmek de bizim elimizde. İşte diyoruz ya, işte okuyarak, kendimizi geliştirerek. E, şimdi diyecekler ki ya okuyarak nasıl gelişebilir insan? Nasıl insanın yüzü yüzü nasıl değişebilir falan gibi.
Bak bu soru güzel bir soru. Evet.
Evet değişir. Bu sizin karakterinize yansır. <clears throat> Şimdi mesela kendinden emin bir insanın yüz görüntüsüyle gerçekten emin olmayan ve cahil birinin yüz görüntüsü arasında dağlar kadar fark var.
Çok güzel bir tespit.
Bunun için değişir. O yüzden okumak çok önemli diyorum. Gerçekten öyle. Okudukça bilginiz artar.
Ve hayata bakışınız değişmeye başlar. Okumakla birlikte gezerek ve deneyimleyerek de zaten deneyimlerinizi artırarak daha tecrübeli bir insan haline dönüşürsünüz. Bu her zaman hem yüzünüze hem hareketlerinize hem halinize yansır. O hani bahsettiğiniz karizmatik duruşu zaten burada sergilersiniz siz. O yüzden çok böyle cool hareketler yapmaya gerek yok. Bu size zaten verilir. Nasıl verilir? Allah size bunu işte hem okuyarak hem deneyimleyerek hem görerek zaten bunu edinirsiniz. Artık farkında olmazsınız bunu yaptığınızın. O karizmatik duruşunuzun ya da bakışınızın. Artık bu sizin için bir, nasıl derler, bir organınız gibidir. İşte ellerinizi kullandığınız gibi o sizin vücudunuza sirayet etmiş ve o sizinle yaşamaya devam eder. O duruştan bahsediyorum. Ama bu duruş öyle bilmeden edinilebilecek bir şey değil.
O kadar o kadar güzel bir şey söyledin ki ben yıllar öncesine gittim.
Gerçekten eğitimle geliyor.
Bir deneyimim var Serkan şöyle. E, tasarım yaptığım yıllar, desenatörlük yaptığım yıllar. E, o zamanlar hayat şartları gerçekten şimdikinden çok farklıydı. Ben transfer olduğumu hatırlıyorum futbolcu gibi. Bir şirketten diğerine. Abi bir iş görüşmesine gittim. Çok büyük bir şirket. E, fakat bende panik var. Şimdi patronla direkt böyle sohbet, işte C V'mden falan filan bahsediyorum böyle. İşte ne içersiniz? Ben çok toyum. yirmili yaşlarındayım falan. Abi bende bir uta-, ulan don-, donanımım var.
Hı.
Hani çok şükür mesleğimde başarılıydım ben. Her şey var fakat kendimi sunamıyorum. Böyle bir şey. Panik. Elinde çay bardağı titriyor böyle. Ne yapıyorsun, kendine gel.
Evet.
Özgüvensizlik.
Evet.
Ben bunu yaşadım abi ya. Korkunç bir şeydi. Şimdi gülüyorum o halime.
Hepimiz yaşadık o dönemleri, hepimiz biliyoruz. Ama insan diyorum ya, öğrendikçe, yaşamına anlam kattıkça, okudukça zaten kendini geliştiriyor.
Evet. Evet.
Ve okudukça, öğrendikçe, kendini geliştirdikçe bu şeylerden uzaklaşıyorsun.
Hı hı.
Diyoruz ya işte kendimize gülüyoruz, lan ne kadar aptalca, saptalca şeyler yapıyormuşuz falan diye.
Evet.
Çünkü ne kadar çok bilirsen ve ne kadar çok büyük alanda ya da başka alanlarda deneyimlerin varsa bu sana işte o farkına varmadan bir karizma sağlıyor, karizmatiklik katıyor.
Evet.
Ee, nasıl derler? O işinde uzmanmış gibi görünüyorsun. Uzmanmış gibi görünüyorsun demeyeyim ama şunun için diyorum. Hani bir şeyden e, bilgi sahibi olduğunda, mesela bir ustalık gerektiren bir işte bir ustayı izlediğinde hayranlıkla izlersin. Adam o işin erbabıdır.
Evet.
İşini gerçekten iyi yapar. Ama acemi olan birisi bunun için bir zaman gerektirecektir. Ama bunu öğrenmek kadar güzel bir şey yok. Bunu öğrendiğinde bunu ustalıkla sergilersin. O yüzden öğrenmekten bahsediyorum işte. Öğrenmek gerçekten insana o ustalığı, o duruşu, o insancıl duruşu veriyor. O yüzden öğrenmek diyoruz. O yüzden okumak diyoruz. Bunlar böyle boş söylenen sözler değil. Hani Aa, okumak beni nasıl geliştirecek? Seni o kadar güzel geliştirecek ki okumak.
Doğru.
Sen bunu yaşadıkça göreceksin. İnan, şu videoyu izleyen arkadaşlar, genç arkadaşlar, bugünden itibaren kendinize bir, nasıl derler, bir sistem uygulayın ve okumaya başlayın. Gerçekten okumaya başlayın. Haftada bir kitap okuyun ve bu süreçte ne kadar ilerlediğinizi göreceksiniz.
Doğru.
Hayatınızın nasıl değiştiğini göreceksiniz.
Ve seyahat edin. E, herkesin imkanları nispetinde. Seyahatten maksat belki bulunduğunuz şehirde gidebileceğiniz alanlar olabilir. Gezin görün çünkü dışarıda da birçok insandan da göreceğiniz, etkileneceğiniz şeyler olacaktır. Bunları da deneyimleyerek zaten hayatınıza renk katarsınız.
Örnek verme, vermek istiyorum. Yine e, uzatmayayım ama gezmek dedik ya, tabii ki her şey bir maddiyatla alakalı bir şey.
Evet.
İnanın o kadar pratikler var ki yeni öğrendiğim bir şey. Bunu kendi kanalımda bir short, kısa video olarak anlatmıştım. Burada da anlatmak isterim. Ee, mesela işte yaz olduğu için insanlar yüzmek ister, tatil yapmak ister falan. Ücretsiz. Hemen tüyo veriyorum size. Eyüp Sultan'da yaşıyorum. Biliyor musunuz şöyle bir şey yapıyorlar. Hasdal'da, Kemerburgaz'da bir plaj var. Bu plaj bildiğimiz o Antalya'daki ya da işte Bodrum'daki, Marmaris'teki plajlar gibi bir plaj. Tertemiz. Mavi bayraklı bir plaj aynı zamanda tertemiz. Ne yapıyorsunuz? Ee, sabah saat dokuzda belirli yerlerden, bunu internetten bakabilirsiniz. Ne yapıyor? Servisler geliyor. Sizi ücretsiz bir şekilde oraya götürüyor. Saat üç buçukta da sizi alıyor, geri getiriyor. Neler var? Bir beach'ten bahsediyoruz. Plaj voleybolu oynayabilirsiniz. İşte e, kabinler var. Tertemiz, pırıl pırıl. Sadece isteyin ve araştırın. Yani Serkan'ın söylemiş olduğu seyahat edin dediği şey aslında birçok pratik var. Yeni öğrendiğim bir şeydi. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Bakabilirsiniz. Birçok alternatif var bununla alakalı.
Tabii canım.
Abi şöyle sonlandıralım mı? Üç tane şey söylemeye çalışacağım. Bir tanesi bizim bir süredir yapmadığımız bir şey. Bu kitap kampanyasıyla ilgili.
Evet.
E, Hemen hızlıca geçeyim. Lütfen elinizde atılı olmayan kitapları bizimle paylaşın ki onları ne yapacağız? Anadolu'muzda küçük köylere, küçük yerlere ulaştırmaya çalışacağız. Bunun için de Instagram adresimiz var. Paylaşacağız Instagram adresimizi de. Buradan bizimle paylaşabilirsiniz. Bir de Serkan Bey, uzun zamandır yapmadığınız bir şey. Lütfen bir kitap.
Olur. Tolstoy'un Günlükler kitabı olabilir.
Evet abi.
Yalnız korkutucudur biraz. Kalın bir kitap.
Hı hı.
<laughs> Evet, evet.
Yavaş yavaş sindire sindire.
Her gün ufak ufak beş on sayfa okuyarak okunabilir. Güzel bir kitap.
Evet abi. Son olarak da üçüncü konumuzda YouTube meselesi. Ne yapıyoruz? Tabii ki halkın içinden sohbetler. Yani hepimizi önemli kılan, önemli e, düşündüğümüz konular aslında. Bunları paylaşmaya çalışıyoruz. Tabii bunun için neye ihtiyacımız var? Kanalı büyütmeye ihtiyacımız var. O yüzden lütfen sizler de e, kanalımıza abone olursanız ve yorumlar kısmından eleştirel, pozitif, aklınıza ne geliyorsa ya da farklı konuları bizimle paylaşabilirsiniz. Söyleşebiliriz birlikte Serkan'la beraber. Ne yapalım? Sonlandıralım. Bir sonraki videoda görüşmek, buluşmak üzere.
Evet.
Hepinize selam ve saygılarımızla. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.